İlgili olarak ebeveynlerle ben sohbet edeceğim. Katılmak isteyen üyelerimiz olursa lütfen tarih değişikliğini e, not alsınlar. Programımıza göre iki güzel maddemiz var sırada. Ee, bir tanesi derneğimizde aralıksız yirmi yıl hizmet veren üyelerimize plaket verme geleneğimiz var. Ve bugünkü programımızda üç farklı üyemiz yirmi beş yıllarını bize, yirmi yıllarını bize hizmet vererek, katkı yaparak geçirmişler. Profesör Doktor Tanju Gürkan hocamızı lütfen buraya rica ediyorum efendim.
Onları Müzeyyen Hanım takdim etsin.
Bir dakika, gelen güldü.
Siz, sizin işiniz bitti.
Profesör
Öyle mi?
Sizin işiniz bitti.
Tamam.
gelen bunu alamadık galiba.
Ben söylüyorum, ben yazıyorum, ondan sonra unutuyorum. <laughs> Tamam, buyurun efendim.
Oyla,
Evet, yönetim kurulu, evet,
Bir iki maddesi daha var. Onu tamamlayalım da geçelim.
oylama.
gündeme göre, bir dakika, evet.
Önce raporu görüşmeye açalım. Açılanlar, ondan sonra bütçeyi
Evet, yönetim e, faaliyet raporumuzu okudular başkanımız.
görüşmeye açalım.
Görüşmeyi açıyoruz. Bu konuda konuşmak isteyen arkadaşlarımız varsa söz alabilirler. Evet.
Efendim ben e, okul öncesini geliştirme Nebahat Boğut.
İsminizi
Yalnızca tebrik ve teşekkür etmek istiyorum. E, biz e, okul öncesinde çalışan e, ve çocuklarımıza emek veren e, eğitmenlere öncülük ettikleri için ve bu çalışmalarda başarılı oldukları için.
gerçekten çok güzel çalışmalar yapıldı ve devam ediyor. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
O zaman faaliyet raporumuzu oylarınıza sunuyoruz. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Denetleme Kurulu raporunu da sundular. Dinlediniz. Denetleme Kurulu'nun raporunu da oya sunuyoruz. Teşekkür ediyorum. Efendim, gündemimize göre
Tahmini bütçe başkanlığı.
evet, iki bin iki yılına ait tahmini bütçenin görüşülerek onaylanması var. Yine Ali Ulusoy Bey'den bütçemizi okumalarını rica ediyorum.
iki bin iki yılı Türkiye Okul Öncesi Eğitimi Geliştirme Derneği Genel Merkezi iki bin iki yılı tahmini bütçesi. iki bin iki yılı değil mi?
Evet.
Doğrudur.
Gelirler. Üye aidatları otuz beş milyon Türk lirası, bağışlar yedi yüz elli milyon Türk lirası, sosyal faaliyetler iki yüz elli milyon Türk lirası, banka faizi iki yüz elli milyon lira olmak üzere toplam bir milyar iki yüz seksen beş milyon Türk lirasıdır.
Giderler ise eğitim giderleri üç yüz milyon lira, kırtasiye giderleri yetmiş beş milyon lira, haberleşme giderleri iki yüz elli milyon lira, vergi ve harçlar yirmi beş milyon lira, ilan bedeli kırk milyon lira, müteferrik giderler ise beş yüz doksan beş milyon lira olmak üzere toplam bir milyar iki yüz seksen beş milyon Türk lirasıdır. Arz ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Oynama. Oynuyorsun.
Evet, oylamaya sunuyoruz. Yine tahmini bütçemizde oy birliğiyle kabul edildi. Gündemimizin dördüncü maddesinde dernekte aralıksız yirmi yıl hizmet veren üyelere plaket verilmesi yer alıyor. Derneğimiz bir süreden beri derneğimize hizmet veren arkadaşlarımıza böyle bir plaket vermeyi kabul etmişti. Bugün de aramızda plaket alacak arkadaşlarımız var. Kendilerini kürsüye davet edeceğim. Profesör Doktor Tanju Gürkan, Mualla Tahiroğlu,
Mualla Hanım rahatsız. Onun yerine Mürüvvet Avni Özkan hanımefendi takdim edecek.
alacaklar.
Efendim, kendisi rahatsız.
Ayten Kabasakal. Ayten Hanım katılamadılar. Yerine sanıyorum yeğeni Mübeccel Kabasakal gelecekler.
Evet.
Bizi buralara çıkartıyorsunuz. Ricamız olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ben Tanju Gürkan hanımefendinin plaketlerini vermesi için Onursal Başkanımız ve Dünya O M E P Teşkilatı'nın Onursal Başkanı Mürüvvet Avni Özkan'dan rica ediyorum.
Hanımları tanıdığım zaman tüy gibi genç kızlardı.
Eyvah! <laughs> Şimdi de tüy gibi.
Evet efendim. Ve onlarla çok çalıştım. Vaka benim aleyhimde de bir konuşma yaptı bir yerde ama o da güzel bir şeydi. Aleyhime olan bile güzeldi. Efendim cidden iftiharla takdim ediyorum efendim. E, mesainizin devamını dilerim efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok büyük onur duydum. Ee, ben e, Sayın Mürüvvet Avni Özkan sayesinde bu derneği tanıdım. Önce üye olmamıştım ama kendi konusuna ya da okul öncesine o kadar çok gönül vermiş ki, Gönül Hanım benim öyle bir peşime düştü ki sonuçta üye oldum. Üye olduğuma da her zaman mutlu oldum. Kendisini gerçekten şimdi bugün görünce de çok duygulandım. Her zaman biz gençlere çok çok değer verdi. Bu konuya sahip çıkmamız için bizi hep yüreklendirdi. Ee, ve benim bir toplantıda söylediğim gibi hemen burada da söyleyeyim. Bir karlı gün e, henüz kar yoktu. Beni ziyarete geleceğine söz vermişti. Birdenbire bir kar bastırdı. Bütün, bütün yollar kapandı. Herkes diyor ki nasılsa gelmez bu havada, nasıl çıkacak yokuş bizim fakültede. Bekleme, yürü gidelim. Bütün fakülte boşaldı fakat ben de sözüne sadık bir insanım. Dedim ki ben yine de dediği saate kadar, beş ya da altıydı o randevu saatimiz, ben bekleyeyim dedim. Nasılsa gelmez diye de ama ümit ediyorum. Tam saatinde beş ya da altıda kapı tık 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 çalındı ve Mürüvvet Hanım elinde bastonu karlara batmış olarak söz verdiğim için dedi, yanılmıyorsam bir yerde bir sunu yapacaktım, bildiriyi almaya gelecekti okul öncesiyle ilgili ve çıktı geldi. Ben dedi bu alan için karda da gelirim, kıyamette de gelirim. Söz verdim bu alan için bu çabayı gösteririm dedi. Ve gerçekten de her zaman çok büyük çabaları, katkıları oldu. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Benim dernek olarak derneğe çok fazla katkım olamadığını da itiraf etmek isterim. Ancak alanı, okul öncesi eğitim alanını her zaman her yerde, yurt içinde ve yurt dışında katıldığım toplantılarda sahiplenerek o alana katkı getirmeye çalıştım. Ve derneği de her zaman yurt içinde ve yurt dışındaki toplantılarda çalışmalarıyla öne çıkarma çabası içinde oldum. En azından derneğe direkt katkılarım olmasa da bunca yıldır yetmiş sekizden bu yana okul öncesiyle ilgili yaptığım genel çalışmalar açısından hak ettiğimi düşünüyorum. Yine de kadir şinaslık gösterdikleri için derneğe ve tüm üyelerine çok teşekkür ediyorum. Saygılar.